Merhabalar, Tadı Tarifinde Yemek kanalındasınız. Bugün yemekten sonra ağırlık değil hafiflik bırakan zeytinyağlı kabak yemeği tarifi paylaşıyorum. Hemen tarife geçelim. üç adet kabağın önce baş kısmını, sonra kök kısmını kesiyorum. Ardından çatalla boydan boya hafif çizikler atıyorum. Bu yöntem hem yemeğin görselini güzelleştiriyor hem de pişerken sosun kabağın içine daha iyi işlemesini sağlıyor. Yıkadığım kabakları önce ortadan ikiye bölüyorum. Böldüğüm kabağı tekrar ikiye bölüyorum. İnce ince kesiyorum. Doğradığım kabakları bir tabağa alıp kenarda bekletiyorum. Daha sonra bir adet kuru soğanı küp şeklinde doğruyorum. Bir adet domatesi ince ince doğruyorum. Bir adet kapya biberi bu şekilde kesiyorum. Abone olun, beğenin, yorum yazın ki mutfağımız büyüsün. iki diş sarımsağı incecik doğruyorum. Son olarak da bir tutam dereotunu doğruyorum. Tencereye yarım çay bardağı sıvı yağını alıyorum. Yağ kızdıktan sonra bir adet kuru soğanı ekliyorum. Soğan yumuşadıktan sonra üzerine iki diş ince doğradığım sarımsağı ilave ediyorum. Soğanla sarımsağı güzelce kavurduktan sonra bir adet doğradığım kapya biberi ekliyorum. Kapya biberi soğan ve sarımsakla birlikte kavuruyorum. Daha sonra üzerine bir tatlı kaşığı domates salçası ilave ediyorum. Salçayı da kavurduktan sonra bir adet küp doğradığım domatesi ekliyorum.
Domates de yumuşadıktan sonra doğradığım üç adet kabağı ilave ediyorum. Kabak lif zengini yapısıyla bağırsak dostu. Bu tarif sağlıklı yaşamın mutfaktaki karşılığı. Kabak sevmeyenlerin bile bu tarifle fikri değişecek. Çünkü zeytinyağı ile birleşince bambaşka bir tada dönüşüyor. bir çay kaşığı tuzu, bir çay kaşığı toz şekeri, bir tutam karabiberi, bir çay kaşığı kırmızı toz biberi, son olarak da bir çay bardağı sıcak suyu ekleyip güzelce karıştırıyorum. Kapağı kapatıp kısık ayarda kabaklar yumuşayıncaya kadar pişiriyorum. Kabağım pişti. Ben yaklaşık yirmi beş dakika pişirdim. Üzerine bir tutam ince doğradığım dereotunu serpiyorum. Kapağı kapatıp ocağımı da kapatıyorum. Dereotunun aromasının yemeğe geçmesi için yaklaşık bir dakika bekletiyorum. Kabak yemeğim servise hazır. Servis tabağına alıyorum. Sizce zeytinyağlı kabak yemeğinin en güzel hali nasıl olur? Kabaklar biraz diri mi kalmalı yoksa tam yumuşak mı olmalı? Yemekten sonra ağırlık değil hafiflik bırakıyor. Bir tabağa sığdırılmış hafiflik, doğallık ve lezzet dengesi resmen. Bu yemeği sadece karnınızı doyurmak için değil, kendinize iyilik yapmak için pişirin. Videomu izleyip tarifimi deneyen herkese afiyetler olsun. Kanalıma abone olup bildirim zilini açıp beğenip paylaşırsanız çok mutlu olurum. Yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın.